Dünyanın en önemli işini yapıyormuş gibi kürdanla dişlerini temizliyordu. Kürdanı tabağın kenarına bırakıyor. Çiğnemesini bitirir bitirmez yine kapıp ağzının içindeki araştırmasına devam ediyordu. Saatlerce. Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağı, sağdan sola, soldan sağa, önden arkaya, arkadan öne. Üst dudağını kaldırarak patlak dudaklarını, sararmış kazma dişlerini birbiri ardına gösteriyor. Yemek artıkları dolu alt dudağını diş etleri çıkana kadar indiriyordu. Derken kürdanla yanlış bir hareket yaptı. Birazcık kan çıktı. Ufak bir nokta. Bıçağı ta ense köküne kadar süngü gibi batırdım. Son nefesine kadar yutkundu. Mahkemeye Kübra'ya çıkana kadar benim de defterim dürülünce onunla yüz yüze gelmekten korkmayacağım. Şerefsiz hıyar.